Peki Serkan Hocam, H P V siğilleri sürekli tekrarlamaya devam edecek mi?
Bu biraz sıkıntılı bir konu. H P V siğilleri kendi haline bırakırsanız yayılır, tekrarlar. Onlarla birazcık uğraşmak gerekiyor. Birazcık uğraştırıcı bir durum maalesef. Belli koşulları sağladığınızda büyük oranda bunlardan kurtuluyorsunuz. Nedir bu belli koşullar? Bir defa öncelikle doğru bir tedavi almak. Yani o H P V'li dokuların ortadan kaldırılması gerekiyor. Yakarak olur, dondurarak olur. Neyse bir doktor tarafından, hekim tarafından reçetelenmiş çeşitli kremlerle olur. Ama o siğillerden bir defa öncelikle kurtulmak gerekiyor. Bundan sonrasında ama iş burada bitmiyor. Çünkü tekrarlayabilen bir hastalık bu. Vücut direncini güçlendirecek gıda takviyeleri, bazı ilaçlar mutlaka kullanılmalı. Sigara içiliyorsa sigara bırakılmalı. Beslenmeye ve günlük hayata önem verilmeli. Vücudu aşırı yoracak şekilde diyet, aşırı yoracak şekilde spor yapımından bir miktar uzak durulmalı. Yani vücudu halsiz ve bitkin bırakmamak gerekiyor bu siğillerin tekrarlamasını önlemek için. Buna rağmen tekrarlayan siğiller olduğunda da en kısa zamanda doktora başvurarak tekrar o siğillerin anında müdahale edilerek ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunlar da yetmiyor ama bir şey daha mutlaka söylemem lazım. O bölgenin temizliği bu noktada çok önemli. Jiletle tıraş olmaktan mutlaka uzak durmak gerekiyor. Tüy dökücü krem kullanımından kesinlikle kaçınmak gerekiyor. O bölgeye özel edinilecek bir makineyle tahriş etmeden o bölgenin temizliğini yapmak en sağlıklısı.